Merhaba, ben Sercan, İngilizce eğitmeniyim ve bugün sizinle bir video serisinin ilk videosunda Türkçeden İngilizce öğrenmeye çalışan, yani ana dili benim gibi Türkçe olan kişilere vereceğim bazı tavsiyeler için buradayım. 6 yıldır İngilizce eğitmenliği yapıyorum ve yetişkinlere eğitim veren bir eğitmenim. O yüzden hem öğrencilerimle paylaştığım, hemen hemen her ders söylediğim, kendi öğrenimimde de sıklıkla kullandığım ve faydalandığım, yapmakta ve yapmamakta faydalandığım şeyleri sizinle burada paylaşmak istiyorum. Bunların başında eşittir mantığı var. Eşittir mantığından bahsederek başlamak istedim bu seriye. Çünkü kelime öğrenmek, kelime öğrenimi sırasında onları not ederken eşittir kullandığımızı ve bunun da yanlış olduğunu söylemek zorundayım. Bugün sözlüklere baktığımızda hiçbir sözlükte Türkçe, İngilizce, İngilizceden Türkçe, dijitallere ya da diğerlerine eşittir olarak kullanımının olmadığını fark ettim. Neden? Çünkü eşittir mantığı yok. Bu kelimelerin sadece bir karşılığı ya da diller arasındaki karşılıklarının uyumlu olup olmadığı noktaları tamamen göz ardı eden, her zaman bir kalıba sokarak bizim o kelimeyi o şekilde düşünmemize sebep olan ve o öğrendiğimiz kelimeleri duyduğumuzda ya da konuştuğumuzda, yazdığımızda, ürettiğimizde anlamamızı zorlaştıran bir yönteme dönüşmüş oluyor. Sadece kullanılan bir eşittir, evet. Bu noktada öğrencilerime örnek vererek anlatacağım. Temel seviyedeyiz. Go fiilini öğretmeye çalışıyorum ve go fiiline dair not almalarını istiyorum. Bunu bazen ilk dersten itibaren belirtirim. Bazen ilk haftalardan belirtirim. Go eşittir gitmek olarak not etmek değil ki tahtaya da bu şekilde yazmam. Go mesela tire olarak yazarım. Go tire gitmek olarak not etmesini isterim. Peki ne fark yaratıyor, ne fark oluşturuyor derseniz, go ile beraber oluşturduğumuz bir cümle yapısında ben eve giderim, işte ben okula giderim, ben işe giderim cümlesinde go'yu düşündükten sonra yanındaki to'yu kullanmasını ya da nerede kullanması gerektiğini düşündürtmeyen, önemsetmeyen ya da bunu göz ardı eden bir kullanıma doğru bizi yönlendiriyor. Bunu hatta bazen derslerimde belirtirim. Kelime öğrenimi tuğlalar gibidir. Böyle sürekli bir tuğla edinmek ve bunu inşa etmeye çalışırız. Bir İngilizce öğrenimi, bir İngilizce kullanımı inşa etmeye çalışırız. Bunu kesinlikle tavsiye etmiyorum. Çünkü bu bizim üretmemizi, üretilen şey ya da sunulan şeyi algılamamızı zorlaştıran, bizi kısıtlayan, sınırlayan, kalıplara sokan bir yapı ya da bir algı yaratmaktadır dil öğrenimi sırasında. Ve bu çok yorucu, çok yıpratıcı. Ve öğrendiğimiz şeyleri de kullanamadığımız için de büyük bir motivasyon bozukluğuyla sonlanabilmektedir. 3 defa baktım, 5 defa baktım, niye halen bunu bu şekilde öğrenemiyorum dediğinizi Ya da ben de bunu zaman zaman yaşadım dediğimizi unutmayalım. Ve bu noktada bunun bu şekilde eşittir şeklinde yaklaşmamanın faydasını göreceksiniz. Bunu söylemek istiyorum. Başka bir örnek verelim. Seviyeyi biraz daha yükseltiyoruz. Notice. Notice kelimesini gördünüz bir metinde ya da belki bir yerde duydunuz. Merak ettiniz, sözlüğe girdiniz. Seviye A2 gibi olduğunu düşünelim. Seviye A2 olduğu için İngilizceden Türkçe'ye bir sözlüğe baktık ve karşımıza en yaygın anlamları çıktı. Tabii ki duyuru, ihbar gibi anlamlar çıktığını kabul edelim. Eğer ki işten çıkarken verdiğimiz süreyi ifade ediyorsak bu noktada böyle bir anlama karşılık gelebiliyor notice kelimesi. Ama bu kelimeyi öğrenirken metin içerisinde onun isim formunda mı, fiil formunda mı olduğunu anlamamız pek mümkün olmuyor. O yüzden de bunu fark etmemiz için ya da bunun ne olduğunu anlamamız için ya bir eğitmenden, öğretmenden yardım alıyoruz ya da gerçekten cümle sıralamasına bakıyoruz. O yüzden de şayet görmüş olduğunuz bir kelimeyi alıp ya da belki cımbızlayıp diye düşünebiliriz. Daha sonradan sözlüğe yazıp oradan çıkan ve yaygın olduğu söylenilen anlamı eşittir diye yazıp bu şekilde öğrenmeye çalışırsanız, işte notice eşittir ihbar, duyuru. Daha sonra bundan belki bir gün, bir hafta sonra aklınıza gelen başka bir cümlede notice fiilini gördüğünüzde işler karışabilir. Ve daha sonradan bir kelime bir sürü anlama geliyor, bu iş böyle olmaz, nasıl ezberleyeceğim gibi çeşitli düşüncelerle boğuşmaya başlarsınız. Çünkü notice bir fiil olarak da yaygındır ve fark etmek, göze ilişmek gibi bir fiili karşılamaktadır. Haliyle de siz bununla karşılaştığınızda duyuru kelimesini hatırladığınız için daha önceden eşittir mantığıyla yaklaşmıştık ya, işte o zaman ne oluyor? Biz kendimizi sınırlamış ve o kelimeyi sadece o şekilde etiketlemiş oluyoruz. Haliyle bu bizim okuduğumuzu anlamak, dinlediğimizi anlamayı zorlaştırıyor. Üretirken bunu doğru formda kullanmamızı zorlaştırıyor. Bunun için de dediğim gibi eşittir yaklaşımını, felsefesini belki diyebilirsiniz. Bilmiyorum, böyle büyük laflar etmeye gerek var mı ama bunu öğrencilerime istemiyorum. Yapmalarını istemiyorum. Haliyle size de tavsiye ederim böyle bir çalışma yöntemini. Çünkü dediğim gibi daha sonra bunu üretmeye çalışırken zorlanıyoruz. Peki kelimeyi yazdık. Dediğim gibi eşittir yazmadık. Ne yapıyoruz? Muhakkak o kelimenin o karşılığıyla ilgili, o formuyla ilgili cümle yazmak. Hocam zaten cümle yazsaydım, cümleyi yazabilseydim kendim eğitim almazdım diyorsanız o seviyede katılıyorum. O yüzden de cümle örneği verebilen bir sözlükten bunun karşılığına bakmanızı tavsiye ediyorum. Onun için Cambridge abinin cümle örnekleri çok çok iyidir. Herkese tavsiye ediyorum. Şimdiye kadar Cambridge Dictionary'yi öğrenim yolculuğunuzda kullanmadıysanız muhakkak bugünden itibaren Google'a yazıp işte Cambridge abi diye oradan çıkan sözlükte İngilizceden Türkçe'ye karşılığı var yalnız. Girip oradan bunu bulabilirsiniz. Örnek cümleleri aratabilirsiniz. Onun dışında örnek cümleleri eğer ki bir kursa devam ediyorsanız hocanıza kontrol ettirebilirsiniz ki böylece o kelimenin o karşılığı orada kullanılmış mı, nasıl kullanılmış diye. Yani kelimeleri ayrı ayrı değerlendirmeyi bir kenara bırakmak zorundayız ilk günden itibaren. Çünkü bu bizim öğrendiğimiz şeyleri bile kullanmamıza engel olacak kötü alışkanlıklardan diyebilirim. Bir tanesi, en yaygınlarından bir tanesi diye özetleyebilirim. Umarım siz de bugünden itibaren dilde eşittir mantığı yoktur, diller arasında bunu yapamayız gibi bir düşünceye girmeye başlarsınız ve daha rahat ve daha uzun süre öğrendiğiniz kelimeleri anlamlandırabilirsiniz ve kullanabilirsiniz. Videolarıma devam edeceğim. Eğer ki ilgileniyorsanız, eğer ki duymak istiyorsanız beğenebilirsiniz, abone olabilirsiniz. Ben bildirim sevmiyorum diyorsanız arada ziyaret edebilirsiniz kanalımı. Böylece memnun olurum. Kendinize iyi bakın.